Hemen şöyle sabaha bakalım efendim. Yine sabahın da sürmanşetiyle devam etmek istiyorum. Şimdi biliyoruz ki geçtiğimiz hafta oldukça çok konuşulmuştu. Neydi bu konuşulan konu? Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu CHP'den istifa etmişti ve AK Parti'ye geçmişti ve bunun üzerine çok fazla hem Çerçioğlu'na iftiralar atılmıştı veya işte hakkında kötü yorumlar, eleştiriler, hakaretlere varılabilecek şekilde yapılmıştı ne yazık ki. Şimdi bakalım Çerçioğlu Sabah gazetesinden Yavuz Donat'a konuşmuş. CHP'deki yolsuzluk ve mafya düzenine isyan ederek AK Parti'ye geçen Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu Yavuz Donat'a konuştu diyor Sabah gazetesi. Özgür Özel'e gittim, sadece dinledi, ardından korkunç iftira kampanyası başlattılar. Bana, eşime ve evlatlarıma diyor. Evet, şimdi Özel'e yolsuzlukları anlattım başlığı var. 2024'te Kuşadası Belediyesi'nde 575 futbol sahası büyüklüğünde bir arazinin imar planında değişiklik yapıldı. Yeşil alan konut alanına çevrilmiş. İnşaat alanında 61 bin metrekare artış var. Karar Aydın'a geldi, iptal ettik. Hepsini Özgür Özel'e anlattım. Sustu, bir şey söylemedi diyor. CHP'den önce hiç ses çıkmadı. Kuşadası'ndan mevzuata aykırı kararlar gelmeye devam etti. Sustum, bekledim. Sonra saldırı ve iftiralar başladı. Beni bezdirmek için her yolu denediler. Yerel medya, sözde gazeteciler, CHP'li troller aile birliğimizi, ahlaki değerlerimizi hedef aldılar diyor. Yaptığı röportajda özellikle Sabah gazetesinde bulabilirsiniz değerli izleyenler. Haberin detaylarına ulaşabilirsiniz.